Hocam yeni kitap ne zaman çıkıyor? Bir yazara en sık sorulan sorulardan birisi budur. Hatta en sık sorulan diyebiliriz. Çoğu zaman bana merhaba nasılsın Polat hocam demek yerine gören arkadaşların çoğu vay Polat yeni kitap ne zaman çıkıyor ya diye soruyorlar, sağ olsunlar. Ama burada bu sorunun sorulma nedeni o kitap yeni kitapla çok ilgilenildiği için değil, yazara sorulacak başka bir şey akıllarına gelmediği için oluyor büyük ihtimalle. Çünkü bu yeni kitap ne zaman çıkacak diye soran arkadaşların hemen hemen çoğunluğu, hepsi diyebiliriz neredeyse, eski kitapların çoğunu okumamış insanlardan oluşuyor. Yani eski kitapları okumadıysan okumadığın kitaplar senin için yeni sayılır aslında. Ben de diyemiyorum ki kardeşim yani yeni kitap çıkacak ama sen daha eskileri okumadın. Hele eskileri oku, ondan sonra yenileri sor diyemiyoruz ister istemez. Yani bu direkt söylenmiyor. Yani o yüzden insanlar da hep yeni olanı, taze olanı merak ediyorlar. Daha yeni kitabı almak istiyorlar. Eski kitaplar onların gözünde daha okumadan eskiyor çoğunlukla. Çünkü kitabın hakkında birkaç şey duyunca o kitabı okumuş gibi hissediyorlar büyük ihtimalle. Benim bir okur hesabım var Instagram'da. Sağ olsun eşim bir Instagram hesabı açtı. Benim e, kitaplarımın fotoğraflarını paylaşıyor orada reklam mahiyetinde. E, bu hesapta yeni kitap çıktığına dair bir bilgi verildiği zaman genelde e, hocam yeni kitap çıkmış ya hayırlı olsun e, mealinde e, tepkiler alıyorum yani. Ya okur, okurlar böyle diyor dedi. Ben de bakmayın, okur dediğimde birkaç arkadaş, yani çevremdeki birkaç arkadaş, ilgilenenler sağ olsun. E, yeni kitap çıkmış diyorlar. Bir de en çok sorulan şeylerden biri. Yeni kitap çıkmış Polat hocam, nereden temin edebiliriz diyorlar. Yani ilginç bir soru. Ben de şimdi bu soruyu ya işte kasap dükkanında var, mahalle kasabına uğrarsan alırsın diyemiyorum yani. Ya nereden temin edileceği belli, <laughs> cevabı belli olan bir soruya ya internet üzerindeki kitap sitelerinden demek de bir nevi hoş olmuyor. Ya işte ararsan bulursun da diyemiyoruz. E, çeşitli mecralarda bulunuyor deyip konuyu kapatıyoruz. Yani kitabı nereden temin edebiliriz e, sorusunun meali aslında şu. Hocam sende fazla kitap vardır ya, bana bir tane hediye ediversen hele bir okuyalım anlamına geliyor. Genelde de ben artık yanıma çok yayıncılardan kitap istemiyorum, kitap talep etmiyorum. Bana birkaç tane gönderin diyorum. Çünkü hani elden verilen kitapların da çok bir kıymeti olmadığından zaten almak isteyen kişiler internet üzerinden alınca, ona para verince biraz daha okuma ihtimalleri artıyor. Yoksa ben hediye verdiğim çoğu kitabın e, bir okunmadığını ve geri dönüş olmadığının farkındayım yani. Yani e, Yeni kitap yok da diyemiyorum. Yani olsa dükkan senin diyorum. E, bu şekilde konuları genel olarak kapatıyorum. Bunu diyen arkadaşlar da vay hocam ya ne demek, biz mutlaka senin kitabından alacağız, internette satılıyorsa hemen sipariş veriyoruz diyorlar çoğunlukla. Ee, ya bu genellikle de tabii milletin işi gücü var, kitaba şeye vakit ayıracak veya e, herhangi bir şekilde kitap düzenli kitap sipariş edecek haller olmadığı için almıyorlar genellikle arkadaşlar bu tür kitapları. E, ondan sonra e, almadıkları için de genel itibariyle ben de e, bu konularda e, okurların tepkilerinden çok yeni kitap çalışmalarına devam ediyoruz. E, Ben bu esnada yeni kitap yazıyorum zaten. Sonra daha yeni kitap duyurusunu tekrar aylar sonra yaptığım zaman vay hocam aynı kişiler eski kitabımı almayan arkadaşlar vay hocam yeni kitabın çıkmış ya, yeni kitap ne hakkında, nereden temin edebiliriz diye e, e, tekrar soruyorlar. Bu, bu döngü bu şekilde devam ediyor. Sürekli yeni kitap sorup e, bu şekilde muhabbetlerle yeni kitap hakkında bilgi aldıktan sonra okumuş gibi hisseden arkadaşların e, vermiş olduğu tepkilerle, daha doğrusu vermemiş olduğu te- tepkilerle çalışmalar sürüyor. Zaten bu işler insanların vermiş olduğu tepkilere göre motivasyonla kitap yazacak olsaydım zaten ilk kitabım itibariyle yazarlık hayatım biterdi yani.